Arkadaşlar. Baba televizyonu kapat, televizyonu. Ya ne yapıyorsun?
Mikrofon açık mı?
Televizyon.
Mavi olduğu zaman mikrofon açık oluyor.
Baba. E, şunun sesini kıs, bir şey yap.
Tamam git.
Arkadaşlar. Az önce mikrofonu açmıştık. Ee, az önce de şarkı bir şarkı var ya, işte onun sesini çokmuş. Şu an benim sesim duyuluyor.
Öğrendikçe büyür dünya. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Tarihi, Mimarisi.
Aa, Yıldız'a almış. Hadi. Baba. Gel buraya kare. Arkadaşlar bu kıyafetsiz kareler var ya, bunlara tek atıyoruz ama böyle eski usul zırhlı olanlara gücü atıyor. Yiğit de kendi telefonundan oyun oynuyor arkadaşlar. Ben de babamın telefonundan yapıyorum şu anda videoyu. Hop. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu kareler ya. Ha. Yeniliyorsun ya. Bir de kareyi öldürmek çok zor. Zıpla, zıpla. İşte bu. Hop. Ee, kırmızı top. Yani kırmızı top. Yani red ball. Ha, diğer bölüme gitme. Bak gidersen döverim diğer bölüme. Bak ben kızgınım. Zıplama gücü adına. Arkadaşlar zıplamanın gücü adına. Zıplıyorum, zıplıyorum, zıplıyorum. Çok komik değil mi? Komik ikiye yaptım diye lütfen abone olun. Böyle abone olmazsanız e, ünlü olamayız. Havuzumuz olmaz. İsterseniz ünlü olduktan sonra siz de üzebilirsiniz. Aa, burada kaç canavar var.
Gel lan buraya. Hoppala. Bunlar beni çok zorluyordu. Oraya geçmek benim için imkansıza yakın. Arkadaşlar. Vallahi imkansıza yakın. Çok kolay bir yer ama ben botum çünkü bot. Hatta bildiğim botlardan değil. Kötü oynayan botlardan. Ha, kafa topu. Kafa topu oyunu arkadaşlar. Ama ben yine Bu neymiş?
Atlayacağım.
Aa, bunlar çok sıkıntı. Hadi. Son anda. Çok korktum arkadaşlar ya be. Öleceğim diye çok korktum. Ben şunu sen de düştüm. Ölürsem çok sıkıntı. Bir de çok sinirleniyorum. Biliyorsunuz zaten oyun çok sıkıntı. Çünkü canımız gittiğinde e, canımızı doldurmak için ya beklemem mi gerekiyor şimdi?
Neyse arkadaşlar, ben şimdi şuradan çıkayım. Başka oyuna gireceğim ben vallahi. Sinirlendim. Aa, diğer oyunu silmiştik. Neyse ben Google Store'a gireyim mi, oyun oynayayım. İsim ne izliyorsun öyle da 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 da.
Bir tane dövüş filmi var ya.
Arkadaşlar bunu oynayacağım.
Bagadi Munegi Naga.
Baba, beklemem gerekiyordu. Ben Google Store'a girdim, video çekiyorum. Baba ben Google Store'a girdim, video çekiyorum. Ay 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 ay. Hadi ay ay. Arkadaşlar şu iç, içleri boş olanlar tuzak. Bir de çok dikenliler çıkıyor. Çok sinir oluyorum. Hop. Ay ay yapma yapma. Bak sinirleniyorum. Hayır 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 hayır. Hayır. Havala. Hadi a gayret. Hayır. Düştüm. Arkadaşlar ben başka oyuna gireceğim. Aa, şuradan. Arkadaşlar bir daha.
Arkadaşlar beni duyuyor musunuz? Tamam, sıkıntı değil. Şu an Google Store'da şeye girdim. Aa, Google Store'da da olmuyormuş arkadaşlar. Ben bilmiyordum. Dur bir şeyi açılmış mı? Bu şey açılmamış top. Neyse ben buradan çıkayım. Başka oyunlara gireyim ben. Başka oyun var mı? Ha. Bu güzel. Bunu oynayayım. Lan bu ne? Kaydırıyor. Hadi ha. Telefon kafa yemiş arkadaşlar ya. Biliyorum ben biliyorum hadi. Tamam. Aa, duvara çarptım. Şimdi arkadaşlar e, kuyruğumu yiyeyim mi? Tamam yiyeyim. Elma yemem gerekiyor kuyruğumu yemem için. Aa, kuyruğuma çarpınca da ölüyormuşum. Şaka, ben biliyordum da arkadaşlar size öğretmek için gösterdim. Siz belki bilmiyordursunuz. O yüzden. Yani niye öğreteyim ki boş boşuna. Zaten öğretmek de denmez ona. Hiçbir şey denmez ki. Boş boşuna öğretiyorum. Öğretmek de denmez ama ben kafayı yemişim iyice. Aa, aa, elmayı alamadım. Arkadaşlar gerçek dünyada e, yılanlar... Aa, bu ne? Elma yer mi? Hmm, yorumlarda yazın. Açık mavi yılan olduk arkadaşlar. Ben bir daha öleyim bir. Nasıl oluyor böyle? Ha, mavi. Ben sarı alacağım. Sarı olacağım. Arkadaşlar benim e, telefonumdan Google Store'a girdim mi bu oyun var ama farklı farklı e, şey değiştiriliyor. Y- renk değiştiriliyor. Yani bu, bu renkler yok. E, rengarenk gökkuşağı gibi renk değiştiriyor. O yüzden şey yok bunda. Arkadaşlar on üç kupa alayım mı? Tamam, on üç kupa alacağım. Hayır ha. Hadi on üç kupa. Lan ben ne yapıyorum? Oyunda gece mi oldu? Ne oldu ya? Dilim de mavi olmuş kırmızıyken. Kim bu puan? Reklam mı izliyorsun sen? Ne oluyor öyle böyle? He, reklam.
Ya çok yandım.
Allah, aa, öldüm ya. Ben rengimi değiştireceğim ya. Vur şuraya. Ay ya da ben niye böyle yapıyorum ki? Çık şuradan. E, ne gerek var? Çık şuradan. Tekrar gir. Ha, şuraya basacağım. Hı. Şimdi arkadaşlar neye basacağım ben? Ne, neler var burada? Pac-Man.
Begemen.
Pac-Man'e girdim. Ha. Bu oyunu biliyoruz abi. Pac-Man'in gücü adına. Arkadaşlar şu e, uzaylı gemisi gibi şeyler bizi yakalıyor. Ama şeye bastığımızda e, biz yakalıyoruz. Yani o kırmızı tuşlar var ya. Onlara bastığımızda biz. Koş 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 koş, acil durum acil. Bıçık bıçık bıçık. Uy, yazık oldu. Cıp cıp. Yazık oldu. Yazık yazık. Hadi gelin. Hadi kim kime kim kime dunduna dunduna. Kim kime dunduna oynuyoruz. Dim dime dunduna kalın kalın. Hadi şimdi. Hadi şimdi yapayım. Hadi lan. Dur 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 dur. Oo. Bak bak. Pac-Man'in gücü adına. Pac-Man'in gücü adına arkadaşlar. Öldürecekler beni Pikminlükler. Lamilüsler. Allah gebereceğim. Aa, nasıl onun içinden geçtim ben? Oyun işte. Oyun işte. Oyun işte. Ben şurada nasıl bir şey ya? Babam cep telefonu aldı ya, şey oluyorum bir. Zaten ne iyi oldu cep telefonu aldı. Şey neyse ama şöyle tuşlar olmayan dokunmatik ama şey böyle tuşlar olmuyor.
Arkadaşlar dokunuyor ama.
Şey yoksa. Arkadaşlar ben video çekiyormuşum, şu an Yiğit de video çekiyor.
Evet.
Ama şu an ben oyun oynayamıyorum. Tamam ben şey oynayayım, Red Ball olmuştur.
Ben
Tazelendi mi Red Ball? Red Ball tazelenmiş mi? Hayır. Bakayım şuna. Pip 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 pip.
Artık ben Google Store'a girdim. Onda da oyun oynamıyorum. Bu telefon kafayı yemiş. Galiba. Vası mı? Vası ne demek lan?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Ne arkadaşlar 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 arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın. Bay bay.
Hiç sen video çekmiyorsun biliyorum.
Evet. Ha.
Arkadaşlar beş bin puan yapayım mı? Kupa yapayım mı şaka?
on bin beş yüz yirmi beş
beş beş bin puan yapacağım şaka. beş yüz yaparım herhalde. Ya da yüz yaparım puanımı hadi.
yirmi beş otuz beş kırk beş altı
yüz yapacağız. Oo, altı puanım gelsin bekliyorum. altı puan. Nasıl bildim? Nasıl bildim?
kırk beş.
Woo! Bir puanım gelsin. Aa, üç geldi. altı puanım gelsin lütfen.
Ya bu ne ya?
İki puan. dört puanım gelsin. dört gücü. Nasıl bildim? Aa. Uy. Bebeşebe oldum ya. Çiçmek. Oh my god. Allah, telefon yıkıldı. Hayır. Uf. Altı puanım gelsin lütfen. Oh yeah. Üç puan. Arkadaşlar gece gece şey yapıyoruz, video çekiyoruz. Şaka. Akşam oldu, akşam. Gece değil.
Gece.
Gece değil, akşam. Gece diyorsun.
Olsun.
Arkadaşlar yine ezik oldum. Arkadaşlar bu yer altında köstebek nereden gözlüğü buluyor, kağıdı buluyor çamurdan yaz yaz ya. Tamam tamam. Oraya göndereceğim. Dört puanım gelsin lütfen. Dört gücü. Uf. Süper patlama. Arkadaşlar ben bu oyundan bıktım. Ezik olayım ben neden ben bu oyundan çıkacağım.
Şu an adam gibi bir oyun yok mu ya? Adam gibi adam şey yok mu?
Kaslı bir şey yok mu? Kaslı bir oyun böyle güzel kaslı. <laughs> Ne diyorum lan ben sana? Kaslı oyun diyorum. Kaslı bir oyun, kaslı bir oyun. Şuradan ha yapabiliyormuşuz. Güzel bir oyun. Şurada deneme sürümü Minecraft yok mu? Bunlar oyunlarını hiç bilmiyorum ben ya. Deneme sürümü Minecraft falan. Çünkü ben sadece arkadaşlar deneme sürümünü biliyorum. Başka Minecraft bilmiyorum valla. Bu son. Ha bunu biliyorum. Ha bunu bilmiyorum galiba. Ha bu in, indirmek içinmiş. Ha ben bunları oynamak için sandım. Yok. Çık şuradan. Neyse ben çıkayım. Bakalım Red Ball'umuz şey olmuş mu? Çok sinir oluyorum arkadaşlar şöyle olunca. Bu neymiş ya böyle yıldız çıkartıp duruyor. Saçma sapan bir şeymiş, anlamadım. Bu ne? Reklam mı? Ha. Hadi. Aa, niye basınca olmadı? Yükle mi diyeceğim? Sakın bunu yüklemesin, sinir olurum. Galiba yükle diyeceğim. Bakayım çarpı var mı bir yerde? Yok. Yükle. Ya biliyordum ya. Nereye basacağım? Arkadaşlar çok sinir oldum. Bir şey koymuyorlar buradan çıkmak için. <laughs> Neyse. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Ve bay bay. Ya niye böyle oluyor ya? Ya niye dın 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 dın? Neyse.
Baba videoyu nasıl bitiriyorduk? Baba na, na, hangi tuşa basıp bitiriyorduk?
Bilmiyorum oğlum.
Ya baba nasıl ya? Aç şunu yap.
Güzel.